Dikkatinizi çekmek istiyorum. Bugün Dünya Çocuklar Günü. iki bin on dokuzdan itibaren dört yıl içerisinde ölen çocuk sayısı dört bin kusurlarda. kırk beş gün içerisinde Gazze'de sadece katledilen çocuk sayısı beş bin beş yüzü buldu. Katledilen kadın sayısı beş bine yaklaştı. on üç bini aştı bugün itibariyle. Korkuyoruz ki birkaç gün içerisinde on beş bini aşacak.
Bravo. Aferin sana. Aferin. Ouais. Encore.
Siyah siyah yapalım önce. Teşekkür ederim.
Şu siyah olan yere siyah boya yapacaksınız. Elinize, elini diğer elini ben yayayım mı?